Tekrardan merhabalar. Yeni bir bölümde tekrardan buluştuk. Ee, şimdi ilk önce e, en son bölümde ne yapmıştık bir onlara bakalım. Tombat yakalamıştık. Ee, şimdi buraya bir yatak yapıp sonrasında su palleri yakalayacağız. Ayrıca Chillet yakalayacağız. Kontrol basalım. Sanıyorum ki sığmıyor. Evet. Şu tarafa sığacak mı ona bakalım. Şöyle oluyor. Tamamdır. Su palleri yakalayacağız. O yüzden önce küre falan üretmemiz gerekecek. Şuradan küre üretime koyacağım. Hı, küre üretemiyoruz çünkü paladyum kırığımız yok. Aslında öldürerek de şey yapabiliriz ama öldürerek toplamak istemiyorum. O yüzden birazcık palladyum kırığı, paladyum değil, palladyum kırığı toplamam gerekecek. Şurada gördüm. Ona gidip toplayayım. Dayanıklılığım gene bitiyor. <laughs> İstikrarlı bir şekilde dayanıklılığım asla dayanmıyor. Zırhım da hasarlı bu arada, onu da düzelteceğim. Önce palladyum toplayalım biraz. Biraz da olsun. Evet. Bir tane oldu. Şimdi üç tane daha şey yapalım. Orada şey yaparken burası değil. Şurası. Şunu palladyum kırığımız yok ve kumaşımız <laughs> yok tabii ki de. Şunu hemen şey yapalım. Bir tane kumaş üret. Şurada penguen var, onu yakalayacağım ama önce palladyum kırığı lazım. Zırhımızı da şey yapalım çünkü. Tamir edelim. Tamamdır. Sonra birazcık daha şuradakileri de kazalım.
Evet. Şurada da dungeon var. Şu an girmeyi düşünmüyorum. Chillet'tan sonra girebilirim diye düşündüm. Çok zor olmuyor içerisindeki şeyler ama yine de ne kadar çok gelişmişsek o kadar rahat hallederiz. O yüzden şu Tifeng'i yakalayalım. Gelsin buraya. Şu da gelsin. Oy. Tek attı. Neyse. Diğeri nerede? Aa, şurada sandık var, onu da alırım. Oy, o da üç level'lara tek atıyormuşuz, onu fark ettik. Neyse, pasifleri aldığımıza göre sıkıntı değil. Amacımız pasif'i salmak zaten. Şurada birazcık daha ilerleyelim. Sıkıntı değil çünkü şu an. Şunu çekeceğim. Şunu buradan tutturabilir miyim? Tuttu. Tamam, onu yakaladık. Şu da bize saldırmadan bunu da hallettik. Usta. Şuradaki Tifeng'leri de yakalayalım. Tifent daha doğrusu.
Tamam, şimdi ne kadar pay sıvısı oldu? altı tane. Birazcık daha yakalamamız gerekecek. Pal sıvalarını toplayayım şöyle. Hmm, şurada şey var. Onu alalım. Şunu alalım. Şurada yıkık döküntülerden var. Bunları da almak gerekiyor. Ne işe yarıyordu tam hatırlamıyorum ama. Şurada yukarıda yeşil. Evet, doğru hatırlıyormuşum. Onu da alacağız. Şöyle gelelim. F basılı tutalım. Tamamdır. Çivi geldi. İnşallah şuraya kadar staminamız yeter. Yetecek gibi ama. Huh. Alalım şunu da. Şuradan tırmanalım tepeye. Evet. Şurada da var. Bunu da almaya gidelim. Ops. Az kalsın düşüyorduk. Şuradaydı sanırım. Acıkmışız. Şuradan yiyelim hemen. Aldık. Tamamdır. <laughs> Fox Park, Fox Parks da zıplıyor. Şimdi burada yakında hmm, şu tarafta sanıyorum ki ama bakalım.
Tam şu tarafa doğru gidince gösteriyor ama o tarafa doğru gidiş var mı da bilemedim. Neyse deneyelim de. Varmış, tamam. Şu ışınlanma yerinin yolunu arıyorum şu an. Pay sıvıları topladığımıza göre şimdi Chillet yakalamaya gidebiliriz diye düşünüyorum. Oy. Sen bayağı güçlüsün de. Neyse, elektrik organı ileride lazım olacak. Onu şey yapalım. Aslısı. Aa, ilk defa böyle bir yer gördüm. Konuşalım. İstedi verdik. Ne bir, bir getirisi olacak mı bize bilmiyorum. Neyse, şuranın içerisinde şey vardı, ışınlanma yeri vardı. Onu şey yapalım. Evet, şimdi kendi üstümüze gidelim. Şunu elde et. Şuradan tamirat, tamirat, şurada tamir et. Okum kaç tane var? yirmi üç tane aslında yetmesi lazım ama birazcık daha üreteyim. Üretime başla. Şuradan şunu da koyalım şöyle. Çivet için şey de var. O zaman şuradan pay. Altyapı adamı nerede? Altyapıdaymış. Şöyle bir kaplıca da koyalım. İnşa ederler diye düşünüyorum. Onlar halletsin. Hadi biz gidip ne yakalayalım? Chillet. İnşallah yakalayabiliriz tabi. Şurada şeyi de güçlendirelim. Evet. yedi tane gerekiyor bir sonrakinde.
Şimdi biz gidip Chillet'i yakalayalım. Chillet'in yakınlarında ışınlanma yeri vardı diye hatırlıyorum. Bir kontrol edelim. Aslında üstten de ışınlanabilirdik de neyse. Chillet şurada. Şurada ışınlanma yeri var, evet. Allah, akın geldi. Base'e gitmemiz lazım. Base'e geri dönmemiz lazım. Hemen bunu da göstereyim size. Evet. Çok bir güçlü değiller. Tamam, mamuta çarpmadan hallettik. <laughs> Mamuta çarpsaydık kesinlikle sıkıntıydı. Neyse, şimdi hallettiğimize göre şuradan üst nerede? Chillet'ın yanına gidebiliriz. Üst yükseltmesi de yapalım. Şimdi C tuşu ve şuraya gidelim. İstatistik puanlarım varmış. Hemen istatistikleri geliştir. Şöyle bir hemen <laughs> can verelim biraz daha kendimize. Tahmin ediyorum ki bu tarafta Chillet'ın yolu. Sizleri yakalamakla uğraşmayacağım. Çok tatlılar ama çok korkaklar da bir yandan. Evet, bakalım nerede Chillet? Şuradan şöyle yaparsak bulacağız sanıyorum ki. Chillet'ı bu arada sadece bir kere yakalayamıyorsunuz. Birçok kez yakalayabiliyorsunuz. Level atlatmak da şey yapabiliyor. İyi gelebiliyor. Evet, şunu çıkartalım.
Of. Bayağı güçlü bizimki ya. Öldüreceğini düşünmemiştim. Neyse. Bir sonrakinde <laughs> yakalarız herhalde. Başka bir canlıyla yakalamayı düşüneceğim. En azından şimdi şey yapabileceğiz. Yumurtalarımızı açabileceğiz. Çok değerli bir yumurtamız yok ama açabilmek güzel olacak en azından. Şuradan şöyle atlarsak direkt gideriz. Hiç uğraşamayacağım. Bizim paraşüt de yapmamız lazım bu arada. Paraşüt de yapmadık. Şöyle gidelim. Şuradan teknolojiden halat tabancası falan, küçük yeni çantası değil. Kuluçka makinesi açalım. Kumaş gerekecek beş tane. Bakalım. İnşallah vardır. Günümüz o kadar. Evet varmış. Şöyle basılı tutarak hemen yapalım. Tamamdır. Şimdi pay şuradan nereye koyalım? Şuraya koyabiliriz. Kontrolle. Kontrole gerek yok. Güzel durmayacak gibi geldi. Şu tarafa koyalım. Şöyle bunlar paller yapar. Ben yumurtaları getireyim o sıra. Şimdi şuradan şunu da koyalım. Şunu da koy. Şurada da R tuşuyla tekrardan içine şey yapalım. Burada R tuşuyla yapabileceklerimi yaptım. Şunu koyalım. Şu anahtar kaldı bende, sıkıntı değil. Sağlamlık meyvesi. Evet, tamamdır. Yumurtaları almadık.
Şu yumurta, şu yumurta. Evet, şimdi önce küçük olan yumurtayı açalım. Gördüğünüz üzere yaptığımız ayarlardan dolayı direkt açılıyor. F'e basılı tutuyoruz ve açıldı. Git bunu. Şimdi bakalım bundan ne çıkacak. Dumut doğdu. Dumut da iş yapıyor. İkisi de işe yarar şeyler diye hatırlıyorum. Emin değilim. En azından Ripuni'nin ne yaptığını çok bilmiyorum ama o bu kazması ikiymiş. Koyalım. Hem de boss. Güzel. Sulama da yapıyor. Sonsuz dayanıklılık bir de. Güzel kendisi. Beğendim. Şimdi şuradan yatak yapacağım tekrardan. Kontrole basalım. Şöyle yapalım. Bunu paller yapar diye düşünüyorum. Şunları bayağı fazla odun kazmışlar. Şunları da koymam lazım ama öyle bir sırtlandık ki yürüyemiyoruz. <laughs> Şöyle R'leyelim. Heh. Şunu da toplayalım. Bunu R yapalım. Şimdi bakalım teknolojide nelerimiz var. İnsan enerji jeneratörü gerek yok şu an herhalde. Soğutucu kutu olsun. Arbaleti açalım. Metal mızrağı gerek yok. Hmm, insan. Mega küre. Küre tezgahı yapacağız. İzleme kürsüsü. Evet, eğer yapalım. Buğday tarlası. Oltayı hiç kullanmadım. Hiçbir fikrim yok. Nasıl bir şey oldu hakkında. Şimdi Nightwing için ne kaldyum külçe falan <laughs> gerekiyor. Bizim yavaştan hmm, şuraya şunların hepsini şey yapalım. Şunu da başına koyalım. Şu yapsın ondan.
Biz buradayken yapıyor ama. Ve şunları toplayalım. Biz base'i cevher olan bir yere daha taşısak güzel olabilir aslında. Ama kazıcı palimiz yok şu an o kadar. Hmm. Birazcık etrafı keşfetmemiz lazım. <laughs> Çok tatlı tipe bak. Aslında çok çirkin ama şimdi elimdeki tek boss o ya. O yüzden çok tatlı <laughs> diyesim geldi. Chillet'ı da yakalayamadık. Öldürdün Chillet'ı. Chillet'ı öldürdün. Neyse, yapacak bir şey yok. Ay, ne yapacağımı bilemedim. Bence şu an bölümü burada bitirebiliriz hatta. Çok ne yapacağımı bilemedim çünkü. Ee, ben de birazcık düşünürüm o sıra bir sonraki bölüm için ne yapacağımızı. Şu an ahıl yapsak aslında yapabiliyor muyuz? Bir saniye. Bizim yavaştan al, al aslında çok acil değil ama yapalım şöyle. Şöyle kontrol. Şöyle yapalım. Tombat varsa bir tane daha tombat yakalayabiliriz aslında. Bu arada şu aralar uyku düzenimi düzeltmeye çalışıyorum. O yüzden kesinlikle hani <laughs> enerjim çok aşırı yok. Level yükselmek için birazcık şunlardan yakalayalım. Ya tamam gençler. Atara gerek yok. Ben tek başıma yakalardım.
Biraz level yükseltelim. Ee, uyku düzenimi düzeltmeye çalışıyorum. Çünkü uyku düzenim bayağı berbat halde. Onu düzeltirsem çok güzel olacak. Çünkü e, hazırlık yapmam gereken şeyler var ve hazırlık yapamıyorum şu an. <laughs> Uyku düzenim sağ olsun, kıyafet almaya gitmem lazım falan fistan. Ama bilin bakalım kim yapamıyor bunları? Neden? Uyku düzeni yüzünden. Bugün de ikide kalktım. ikide kalkmak hiç mutluluk verici değildi bu arada. Dün gece bütün gece uyudum ama ona rağmen ikide kalktım. Hiç mutlu, <laughs> hiç mutlu değilim bu konu hakkında. Düzelse güzel olacak. Ama henüz <laughs> yakın bile değilim düzeltmeye. Şunu da izleme köşesini de şöyle koyalım. Sonra bu bölümü bitirelim. Aslında sabah mı oluyor? Sabah olmuyor değil mi? Şöyle bir tomat bir tane daha bakmaya gidebilirim aslında. Tombat var mı başka, ona bakmaya gidelim. Yoksa direkt bölümü kapatalım. Bu arada ateş canlıları varken e, yorumlarda okuduğum üzere üşümüyormuşsunuz. Ona da dikkat edebilirsiniz. Ayrıca e, şey de biliyorum, soğuk canlılar yani buz canlıları varken mesela Chillet varken ekstra üşürsünüz gece. Hmm, şunları yakalamak istiyorum. Şu, şunu çıkarsam, sen saldırsan. Sen ne kadar saldırıyorsun bilmiyorum ama. Yanlış yaptım. Yanlışlıkla yakaladım galiba. Çok hızlı vurdun. Neyse, seni yakaladık mı? Seni yakaladık. Tamam, depresyonları da yakalayalım. Seni de yakalayalım. Şöyle biraz level atlayalım. Ama Tombat görünürde yok. Bu durum biraz beni üzdü. Tamam, o zaman base'e geri dönelim. Ve bitirelim bugünkünü. Şu, şundan da hiç yakalamadım galiba. Bundan da yakalarım bir tane. Şöyle denesek. Bu Riponi'nin de bir saldırı hızı hızlı gibi ama onu şey yapalım.
Ölümsüz motor. Ne işe yarıyor hiçbir fikrim yok. Çok merak ettim. Ona bakalım, ondan sonra şey yapalım. Şimdi önce açmışız. Açlıya doyuralım. Şunu almaya gerek yok. Aldık zaten bir tane. Ölümsüz motorun ne olduğuna bir bakalım. Belki dayanıklılığı falan daha fazladır. Ee, salar. Evet, bunlar biraz atarlı gençler. Toplayabiliriz. Çok da güçlü değiller zaten. Evet, şimdi bunu da yakalayalım. Hemen pozisyon alıyor. Bak bak bak. Pisliğe bak bak bak. Neyse, onu da yakalayalım. Ve bu bölümü burada yavaştan bitirelim. Ama önce şeye bakacağım. Şuradan pal kutusundan E'ye bastığımız zaman yana gidebiliyoruz. Evet. Şimdi Gumoş'la bir değiştireceğim. Ne özelliği varmış ona bakalım. Şimdi şuradan grup, pardon yanlış tıkladım, Hokrates. Grup, ölümsüz motor, dayanıklılık yüzde yetmiş beş. Sadece binilebilir paller için geçerliymiş. Ee, yani aslında Hokrates'le güzel binilebilir bir pal yapabiliyorsak onun sonrasında kullanabiliriz. Ee, işimize yarayacaktır diye düşünmek istiyorum. O zaman sonraki bölümde görüşmek üzere. Ee, şunu da bitirelim hemen. Sonraki bölümde ilk olarak bunun ne işe yaradığını göstereceğim size. O zaman sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yorum yapmak istiyorsanız yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğenmeyi de unutmayın. Sonraki bölümde görüşmek üzere.